Bir esnaf olarak pazartesi ile cuma günleri arabalarının esnaf önlerine bırakılmasından dolayı, park etmesinden dolayı belediyenin de bu konularda otopark sıkıntısı olduğundan dolayı ve genelde esnaf olarak kavgalar oluyor. Neden dolayı derseniz aynı şekilde arabalarının dükkan önlerine park ettiklerinden dolayı tartışmalar oluşuyor ve biz esnaf olarak bu arabalarının kendi dükkanlarımızın önüne park etmelerinden dolayı şikayetçiyiz. Yetkililerin buna bir çare bulması için ellerinden geldikçe bir şeyler yapmayacak ya da büyük bir otopark yapabilirler. Belediye yetkisi olarak daha önceden bu sıkıntılar yaşadığından dolayı arabalar hepsi esnaf dükkanların önüne bırakarak işlerimize de engel oluyor.
Burada öncelikle yetkililere seslenmek istiyoruz. Bir esnaf olarak adamlar gelip dolmuşunu dükkan önüne park ettiği için hem işimizi işgal ediyor hem de işimizi engelleniyor. Ve biz burada yetkililere sesleniyoruz. Adamlara biz söylediğimiz zaman adamların zoruna gidiyor. Yani biz adamlar getiriyor arabalarını park ettiği için biz bir şey diyemiyoruz ama bunlar da bir belediye olarak bunlara bir şey söylemesi gerekiyor ve bunlara çare bulunması gerekiyor yani.